Bizler zenginlerden çokuz. Bizler her şeyin çok farkındayız. Ve bundan sonra da eylemlerimizi devam ettireceğiz. Gerek üniversitelerde, gerekse meydanlarda işsizliğe karşı olacağız.
Anladık ki kapitalizmin ve bu sistemin sözcülerinin gençlere bir gelecek vaadi olmayacak. Bu sebeple geleceğimizi kendi ellerimizle almalıyız.
Partizan beni de götür. Çal bella çal bella çal bella çal çal çal.
Krizin teğet bile geçmediği iddia edilen Türkiye'de 2012 yılının ilk günlerinde 3 genç işsizlik yüzünden intihara teşebbüs etti.
İşsizsek, borçluysak, zenginlerden çoksak, gençler meydana!
Bir araya gelmeliyiz. Meydanlarda birleşmeliyiz. Bugün İstanbul'dan, Ankara'dan, Eskişehir'den sesleniyoruz. Yarın ülke çapında meydanları doldurmalıyız.
Dayanamam
Ve bizler eylemlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Yarın saat 3'te İstanbul Taksim'de, Ankara YKM önünde arkadaşlarımız bir günlük oturma eylemi yapacaklar. Ve bizler de buradan arkadaşlarımıza selam gönderiyoruz aynı zamanda. Şimdi oturma eylemimizi bitiriyoruz. Ama bitirmeden önce arkadaşlar taleplerimizi bir kez daha söylüyor olalım. Ve buradan gençlere meydanlara çıkma çağrısı yapalım. İşsizliğe karşı!
Gençler meydana!
YÖK'e karşı!
Gençler meydana!
Geleceksizliğe karşı!
Gençler meydana!
Geleceksizliğe karşı!
Gençler meydana!
Gençler meydana! Hesap sormaya!